Evet arkadaşlar, bugün sizlerleyiz. Şimdi o meşhur olan şeyleri aldım. Bu göz bebekli olan jelibonu iki kere yemiştim. Tadı çok güzeldi. Tekrar yemek istiyorum. Ve o göz hani var ya, şimdi anlatamadım. Neyse, ilk önce hangisini açalım? Bunu açacağım. Şimdi böyle değil, ağzı ısırarak açıyorlar. Aa, yanlış mı ısırdım? Yok, ben böyle açayım en iyisi. Arkadaşlar, bir açılmadı. Açıl. Biraz tat geldi. Yok, açılmadı, dur. Makasla deneyeyim. Kazıyım içine. Açıl susam açıl. Evet, sonra açılma bir şey. Ben bunu açacağım. Dur, öbür taraftan da bir deneyeyim bari. Kaçtı. Ay, bu açılmak bilmiyor. Ben şurayı bir keseyim. Ana, ezan okunuyor. Neyse. Heh, açıldı. Heh, açıldı, vallahi açıldı. Bu ne ya? <laughs> Çok yumuşak. İçinde güzel. Bayağı bir. Tadı bayağı bir iyi he. Ağzımda göz var gibi gözüküyor. Bunu da atarım. Sıra bunda. Ha, açtım. İlk oyuncağı açacağım. Ağırlıktan anlıyorum. Hep sallanıyor. Bu ne? Bir dakika, bu ne? Bu, aha! Bilezik çıktı. Bu da benim kardeşime de çıkmıştı. Ay, çok güzel. Bir de pembe renk. Bir dakika.
Aa, arkadaşlar bakın mavi bir göz çıktı. Önceki aldığımda da çıkmıştı, hatta göstereyim. Kardeşime bu göz çıktı. Mahvetti. Bir de bana da bu göz çıktı. Bir dakika. Bir dakika, takamadım. Takı. Şu anda bilezikle savaşa girdik. Üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatacağım he. Ha, girdi tamam. Ama bu göz hepsinden çıkıyor. Ama bana hiç. Baksana şunun detaylarına. Çok güzel, bayıldım ben buna. Bir yere yapıştıracağım. Dolabıma yapıştıracağım ben ya. Tamam. Şimdi şunu takarsak sevinirim. Takamazsak sevinmem. He, taktım. Ana kuşlu. Kuşlu. Kuşluyu şuraya yapıştıralım. Yapışmak bilmiyor. <laughs> Yapıştı. Şunu da yapıştıralım bari. Burayı. Bunu nereye yapıştırsak acaba? Şimdi yapıştırdım bunu da. Sıra. Aa, love. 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 Önceki kalem videomda da I love you yazmıştı. Şunu da taktık mı? Takamadık. He, taktık. Yok, takamadık. Hadi şimdi taktık. Bu sefer gerçekten takabilmiş miyiz? Evet. Şu gözü çekmeceme yapıştıracağım. Çıkaralım. Ama ilk önce bir şunu takayım. Çıkarayım şurayı. Çek. Ha, çıktı. Allahu Ekber. Şu şöyleydi. Tamam. Arkadaşlar olmayacak galiba. Dur şurada çok az bileziğim var. <laughs> Buraya takayım.
Tamam. Buraya takıyorum. Şurada bir tane bileziğim var. He tamam. Buraya takıyorum. He tamam oldu. Yok olmadı şimdi. He tamam. Şuraya. Heh, oldu. Çok güzel oldu. Nerede mavi gözcüğüm? Şimdi şöyle. Yere yapıştı. Çok sertmiş bu. Bir dakika, bunu ancak kazıyarak çıkarırız. Heh, çıkıyor. Tamam, çıktı. Evet. Yapıştırdık. Çok güzel oldu. Mük oldu. Sıra çikolatada. Çikolatayı da şey yapalım. Tutturayım şunu. Heh, tutturdum. Tamam. Heh, şurası açılmış. Çöpleri sonra. Ben şöyle bir çekelim. Güzelce şunu yiyelim. Bunun beyazı da çok iyi bak. Bir de siyahına bakalım. Bir şey değişmemiş. Arkadaşım bana dedi ki bunların her birinde çikolatası farklı oluyor. Bir tek göz aynı gelirse aynı oluyor dedi. Evet. Arkadaşım beni kazıkladı. <laughs> Neyse, en azından yiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Neyse, bir dahaki videoya bay bay. Bay bay.